Hazır mıyız? Şimdi meal prep'in ilk e, öğünü olan çorbayı yapacağım. Mercimek çorbası ve ama içerisine kabak ekleyeceğim. Çünkü kabak çok severim. Mercimeğimizi bir yıkayalım. Az yapacağım çünkü bunu benden başka kimse içmez. Yarım su bardağı mercimek ee, ve balkabağı. Şuna yırtsam. Küçük parçası bize yeter. Meal prep yaparken en önemli şey e, buzdolabında çok uzun süre kalacağı için böyle ısıttığımızda ya da e, buzdolabına girdiğinde kurumayan, e, tadından bir şey kaybetmeyen şeyler yapmak. Bunun için de çorba en en kolayı, en güzel de meal, meal prep bence. Çünkü beş dakikada oluyor. Hani kendi kendine pişiyor ve e, çıkarttığında da çok çabuk bir şekilde ısınabiliyor. En büyük kurtarıcı bence bu. Ee, şimdi birazcık içerisine salça ekleyeceğim onun. Çok az. Turuncu olmasını istiyorum zaten. Ah, üstüme falan gelmesin. Hafiften soğanlar saydamlaşınca mercimeğimi ekliyorum. Ben baharatları hep kavururum. O yüzden çok azıcık bir zencefil, değil zerdeçalcık karabiber. Ben tuz tüketmediğim için tuz eklemiyorum ama siz ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi bulgur pilavı yapmak istiyorum. Çok da severim ve yağım az kaldı. Neyse, bu yeter. Tamam. Ee, şehriyeli bulgur pilavı yapacağım. Bu en çok şey, Duru'nun baş başasını seviyorum. Evde vardı, bulamadım ama bir tane daha bulgur pilavı, bulgurum var. Bu kadar yeterli. Bunu biraz kavurduktan sonra oh, evde her şey devriliyor. Şimdi bulgurumu ekleyeceğim. Nerede kalmıştık? Pilavımız pişti. Birazcık tadına baktım. Tam olmuş. Bunu kenara dinlenmeye alıyorum. Ee, mercimek, oh, mercimek çorbamız da pişmiş. Bunu blenderdan geçireceğim. Ben normalde mercimek çorbasını blenderdan geçirmiyorum. Oh, elim yandı. Ama e, bunda bal kabağı ve soğanlar da çok büyük olduğu için geçireceğim. Aa, neden olmadı?
Bu da soğusun. Bununla bezelye yemeğimi yapacağım. Kendi kaplarında soğutmaya dikkat ediyorum yemekleri. Bir diğer yemeğimiz tavuklu mantarlı böyle sebzeli bir sote. Ee, o yüzden önce mantarları soyarak başlayacağım. Bu meal prep planlarken de e, proteini yeterli ayarlamamız gerekiyor. O yüzden ben de tavuk ve et yaptım. İkisini de aynı günlerde tüketmeyeceğim. Farklı günlerde tüketeceğim. Zaten mercimek çorbam da var. Ondan da çok güzel bir şekilde protein gelecek. Tavuklar pişerken hemen mantarları doğrayacağım. Mantarlarımı salıyorum. Diğer, e, sebzelerimi doğramaya başlayabilirim. Mantarların bu kadar pişmesi bence yeterli. Şimdi diğer sebzeleri içine atıyorum. Ben brokoli böyle çiğ çiğ de yediğim için şurada pişmesi pişmemesi çok önemli değil benim için. Ama sizin için öyleyse, e, tavukla beraber de soteleyebilirsiniz. Baharat olarak azıcık karabiber, çok az, rengini karartıyor yoksa. Çok azıcık pul biber ve birazcık kekik. Bunlar tamamıyla opsiyonel. Benim de öyle aklıma geldi. Tavuğu da ekleyip biraz da tavukla birlikte soteleyeceğim. Dediğim gibi brokoliler çiğ. Ben, e, çiğ de yediğim için sorun etmiyorum. Ama siz çiğ yemiyorsanız, e, önceden buharda haşlayabilirsiniz. Ya da çok çok küçük doğrayabilirsiniz. Ya da tavukla beraber pişirmeye başlayabilirsiniz. Mercimek çorbam soğudu. Onu da bu şey yapacağım. Kavanoza alacağım. İyi blend edememişim. Bugün pazar günü bu arada. Şimdi bezelye yemeğimize geçti. Başta kıymamı yağsız tavama ekliyorum. Bu sefer gerçekten yağsız. Sonra birazcık böyle ezmeyeceğim, parçalayacağım ve suyunu salması. Kıymam iyice kavruldu. Azıcık yağ, e, ve soğan ve sarımsak. Bir tatlı kaşığı da salça ekliyorum. Donmuş bezelyeyi de göz kararı ekleyeceğim. Az olsun istiyorum. Çok fazla yapmak istemiyorum.
Tamam, bunları da doğradım. Küçük küçük doğradım hemen pişsinler diye. Yalnız yemekteyiz de girsem yetiştirir misin he? Bir sürü şey yaptım. Kaç saat oldu bilmiyorum ama iki diye düşünüyorum çünkü daha saat ikiye gelmemiş. İki saat mi oldu bilmiyorum ki, kaçta başladım da unuttum. İyi midir bunlar? Aa, bezelye eridi. Hemen pişer o zaman bu. Var. Şurada ben varım. Selam. Tipim de kaymış. Şimdi ilk başta yaptım ve soğuyan yemeklerimi buna koyacağım. Buraya e, bulgur pilavımı ve e, sebzeli tavuk sotemi koyacağım. İkisi de sulu olmadığı için karışmaz birbirine. Evet, bezelye yemeğim de soğudu. Onu da şey aldım, saklama kabıma aldım. Bütün yemeklerimi aldım. Ve böylece dört günlük meal prep hazırlamam burada sona erdi. Ee, şimdi tekrardan neler yaptığımı göstereyim. Balkabaklı mercimek çorbası, kıymalı bezelye yemeği az sulu. Burada mantarlı, bol sebzeli, e, tavuklu sote. Ee, burada da bulgur pilavı var. Şehriyeli bulgur pilavı. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve sizin de meal prep önerileriniz varsa yorumlara alabilirim. Çünkü bir yerden sonra insan tıkanıyor.